Selam arkadaşlar. Ee, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da e, ölüm. Ölüm nasıl e, gerçekleşiyor, e, gerçekleşirken yaşananlar ve akabinde devam eden. Bunun peşine de işte yine e, ölümün devamında ama işte e, özellikle mahşer yeri, e, hesap sorgu, cennet, cehennem e, ve buralara gideceklerle kimler gidecek, nasıl gidecek onları işleyeceğiz. Üstüne bir de üçüncü bir videomuz inşallah bir aksilik olmasa gerçekten Hazreti İsa Mesih'in e, gelişinden ziyade İsa Mesih tekrar geldiğinde ismi ne olacak? Yani daha önceki videolarımızda Deccal'ın kim olabileceğini, Mehdi Aleyhisselam'ın ismini, yani e, Deccal'ın ismini, Mehdi Aleyhisselam'ın ismini, Sufyan'ın e, kimler olabileceğini belirtmiştik videolarımızda. Bu kez de İsa Mesih'in isimlerini, e, isimlerini derken e, tespitimize göre birkaç ismi var. Hani geldiğinde isminin bu olabileceğine dair. Tabi en doğrusunu Rabbimiz bilir. Başlayalım inşallah ölümle ilgili. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de e, çeşitli surelerde ölümü anlatıyor. Şimdi iki türlü ölümü anlayabiliriz. Birinci nazarda iyi insanların ölümüyle alakalı. İkinci insanlarda da kafirlerin, inkarcıların, inanmayanların ölümleriyle alakalı. Azrail Aleyhisselam ve tayfesi bu işi görevlendiriliyor Allah tarafından. E, kafirlerin canlarını almaya geldiklerinde melekler e, tehdit ederekten çok hızlı bir şekilde e, ruhlarını bedenlerinden çıkarırlar. Çıkardıklarında da zaten o acıya onlar tahammül edemez. Yani canlarını yakaraktan çıkarırlar ve ayet-i kerimelerde onların yüzlerine vura vura, sırtlarına vura vura çıkarıldığını görseydin e, ya da işte yüzlerine vurarak e, ve sırtlarına vurarak e, canların alındığını e, bir e, onların o durumunu anlasan görsen anlamında kullanılan ayetlerdir. E, kafirlere Allah-u Teala e, bu dünyada olduğu gibi, yani ahiretteki nimetlerini dünyada verdiği için artık inkarcılıklarından dolayı e, azap onlara e, bedenlerindeki ruhlarına çıkmasıyla azap, işkence başlıyor inkarcılıklarından. Müslümanlarda ve müminlerde hani daha nasıl e, tabiriyle nasıl alınıyor? Özellikle iyi kullardan bahsediyoruz. Allah-u Teala hani Kur'an-ı Kerim'de de bahsettiği gibi e, e, iyi kulların melekler e, son en az üç gün kala, daha önceden de bir yıl da olabilir. Hatta hani e, bu işi bilenler için diyorum, ilim ehli olarak bunu da çok nadir. Yani e, Allah-u Teala son nefesi nasıl vereceğinizi de rüyada gösterir mesela. Ama orada sizin hani e, sizin ruh halinize yansıtır. Sakin mi, sıkıntılı mı, e, canınız mı yanıyor, bunu anlamazsınız ama bunu rüyayla yoluyla anlatır. Bu öleceğiniz zaman ancak gerçekleşeceğini anlarsınız. Dediğim gibi belli dönemlerde Rabbimiz bunu rüya yoluyla gösteriyor. Özellikle de haber ediyor ölümün yaklaştığını. Bu bir yıl veya son üç gün içerisinde artık hani ecel geldiği zaman bir saniye ne ileri bir saniye ne geri düsturu olduğu için artık o sahne açılıyor. Yani dünya perdesinde gerçek alem perdesi, gözdeki o perdeler kaldırılıyor. E, kafir olsun, Müslüman olsun gideceği yer kendilerine gösteriliyor. Zaten kafirler için cehennem gösterildiği için bir de işkenceyle yüzlerine ve sırtlarına vura vura canları alındığı için onlar can verirken dahil vermemek için direnirler. Gideceği yerleri gördükleri için. O yüzden de e, ekseriyeti e, uzun soluklu can çekişir. Yani böyle. Ama işkence görmeleri e, cabası yani. Müslümanlarda da e, melekler selam vererek gelir. Özellikle e, Allah'ın kulu işte dünyada ne için nasıl yaşadın, güzel yaşadın, işte e, yavaş ve e, güzel muameleyle canlarını almaya başlarlar. Tabii bunu canı alırken de özellikle hani o kulu sakinleştirmek için örneğin e, bir örnek verelim diyelim, işte e, bir kişi vefat edecek, yalnız ailesinden uzak, eşinden uzak diyelim varsa çocuklarından, ana babasından, akrabasından uzak. Şimdi bu kişiye melekler nasıl görünür? Bunu anlatalım, daha net iyi anlayalım inşallah. Melekler işte annesi suretinde gelir, babası suretinde gelir, eşi suretinde, çocuklar suretinde gelir. Sevdikleri olarak gelir, gözükür ki ona bir rahatlık, kolaylık verir. O sıkıntı üzerinden atar. Hani çok da duymuşsunuzdur. Çevrenizde ölen insanların da işte bak hiç uzaklarda görmediğim işte kızım geldi, karım geldi, hoş geldin, sen de mi geldin gibisinden melekler onlara o şekilde gözükür. O gözükmeleri o kullara bir kolaylık, bir e, hoşnutluk vesilesidir. Bir de Genelde bunu e, bazı insanlar filmlerde de işlemişler. E, ölünce e, özellikle ölen kişi e, sırt üstü yattığı zaman, diyelim yatakta ölüyor. Hani bunu normal yatakta ölen böyle hasta vesaire gibi olanlar yukarı bakarlar böyle yukarıya doğru. Çünkü gökten inerler. Yani yukarı nasıl bakacak? E, baktığımızda evde üst katta tavan, tavanı göremez. İşte o perde kalktığı için ev değil göğe kadar, e, berzaha kadar orada meleklerin indiğini çıktığını görür. Gelenleri de işte dediğimiz gibi yakın akrabalardan, e, aile hayatından gelenlerden ona o gözükerekten o huşu, hoşnutluk verilir, müjdelenir yani. Ve zaten e, e, can, ruhun bedenden çıkması sancılı bir dönemdir arkadaşlar. Bunu özellikle e, Naziyat suresi otuz dört, otuz beş, otuz altıda hani e, Nasrettin Hoca'nın bir sözü var. E, bunu da sık kullanırlar. Küçük kıyamet eşimin ölümü, e, e, ya da işte küçük kıyamet benim ölümüm, büyük kıyamet e, normal kıyamet ya da küçük kıyamet eşimin ölümü, büyük kıyamet benim ölümüm. Bu, buradaki şeyi de aydınlatırım. Bu surede de bahsettiğim gibi tam tersine arkadaşlar. Kişinin kendi ölümü büyük kıyamettir. Artık ondan sonraki olacak hangi kıyamet, eş, çocuk, ana, baba, hatta dünyanın e, bulunduğumuz sınav dünyasının da kıyameti bize göre küçük kalıyor. Ayetle sabittir bu. O ayeti de ekranda görüyorsunuz inşallah. E, burada Rabbimiz hakikaten kişinin o anki, ölüm anındaki durumunu çok büyük bir olay olduğunu, bütün her şeyi geçmişte insanın film şeridi gibi göz önüne geldiğini, yaşadıklarını, ettiklerini e, Allah-u Teala çok seri hesap gördüğü için e, kişinin zaten yaşantısı, ameli bellidir. E, amel defterinin de yani terazisi tartmıştır. O nedenle gideceği yer kendisine gösterilir. İyi olsun, kötü olsun. Zaten kötüleri direkt e, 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 can almayla başlar işkence. Kabirde devam eder. Diriliş mahşerde devam eder. E, Sırat köprüsü denen kıldan ince kılıçtan keskin değil. Onu hep öyle söylüyorlar da öyle bir e, köprü yok arkadaşlar. Var köprü ama kıldan ince kılıçtan keskinden kasıt hani e, amel olarak çok keskin, hiç tarafsız, herkese eşit davranan bir köprü. Zifiri karanlık bir köprü düşünün. E, o köprüden insanların nasıl geçeceğini, geçemeyeceğini, geçemeyenlerin cehennemin etrafında toplandığını vesaire anlatırız. Bir sonraki videomuzda onu işleyeceğiz. Orada daha detaylı anlatacağız. İşte burada da o son halde Allah-u Teala kula her şeyi yaşadıklarını, ettiklerini gösteriyor. Anlat, melekler aracılığıyla gösteriyor biiznillah.
Ve işte kul bunu görür, o acıyı, sancıyı, hani narkozluyken bazıları ameliyat olur ya. Şimdi sizin de karnınızı kesiyorlar, göğsünüzü kesiyorlar ama e, lokal anestezi dediğimiz ya da Hazreti Ali Aleyhisselam'ın batan okunu namazdayken çıkarın, e, ben namazdayken huşudan anlamıyor okun nasıl çıktığını ya. Burada da işte yani aslında bedenin e, den ruhun çıkması çok sancılı bir dönem. Bu Müslüman olsun, kafir olsun, peygamberler dahil, Allah dostları dahil. Hatta e, şehitler için bile bir böyle çıtırtı gibi e, e, şey der yani, onda bir acı, sinek sokması acısı gibi hissederler. Ama bunu herkes yaşar. İşte bu acıyı hani narkozlu hale ya da unutturan şey nedir? Gideceği e, cennetlik olarak e, yerini görmesiyle o şeyleri unutur. O acıyı hissetmez biiznillah. Yani Yüce Rabbimiz bunu e, bu şekilde kullarına e, ikram ediyor. Mümin Müslüman kullarına bu şekilde e, gösteriyor, bildiriyor. Hatta bu ölümü önceden kendilerine haber verilen diye bildirilen ayetlerde de kasıt, maksat nedir? Kişilerin vasiyetlerini yapmamışsalar vasiyetlerini yapmaları içindir. Mirasları varsa ailelerine taksim edebilmeleri içindir. Hatta hatta buradaki e, dünyalık borç alacak e, işlerini halletmesi Allah-u Teala'nın ikramıdır bu. Önceden kişilere ölümünün e, hissedilmesi, gösterilmesi, bildirilmesi farklı çeşitli alanlarda, yollarda. Bu nedenlerle e, hazırlıklı olması, hatta hatta kabirlerini dahil kendileri örneğin hazırlayabilirler. Ve keza öyle geçmişte de e, bunlara şahitlik yapmışızdır. E, genel anlamıyla dediğimiz gibi ölüm sekeratı, sarhoşluğu, ölüm sarhoşluğu e, bunları içeriyor. Yani e, bunlara baktığımızda biiznillah gerçekten de e, müminlere güzel muameleyle canları alınıyor. E, kafirlerin yüzlerine, sırtlarına vurularaktan e, işkence edilerek canları alınıyor. Hadi müminlere çeşitli kolaylıklar sağlanıyor inançlarından dolayı, Allah'a olan imanlarından dolayı. E, şimdi diyeceksiniz ya patlamada ölen var, işte e, suda boğulan var. E, bunlar da kaderin, e, Allah'ın kader takdiridir. Buradaki şeyler de yine dediğimiz gibi kişilerin amelleriyle bağlantılı olarak kader planında çekebilecekleri, yaşayabilecekleri acılarla orantılıdır. İşte buradaki acıların kastı da özellikle Müslümanın dünyada işlemiş olduğu günahların Bazılarının cehenneme kalmaması için ölüm sekeratı anında da bu acıları çekebilir, borcunu kapatabilir Allah tarafından böyle bir şey murad edilmiş olabilir. İkinci bir şey, e, diyelim bunu da aştı. Bu sefer kabir azabında, kabirde de kabir azabı da vardır. E, kabir kimisine cehennemden çukur olur. Kafirler, inkarcılar ve kabir azabı göreceklere. Kimilerine de e, cennetten bahçeler olur. Şimdi burada da kabir azabı giriyor devreye işte. Burada da azabını çekiyor ki cehenneme girmesin diye. Öylesi de var, günahı çok. Hem ölüm sekeratıyla başlayan azap, kabir azabı, mahşer ve cehennemde çekeceği azapları içerisine alır topyekün böyle. Bir de burada e, insanın işte en büyük kaybı e, dünyadayken ailesiyle olan, bunu kafirler için Allah-u Teala diyor, e, bildiriyor. Onlar diyor e, en büyük kayıpları ailelerinden uzak olmalarıdır. Cehenneme girmeleri onlara en büyük kayıptır. Müslümanların da kardeşlerim yine öyledir. E, dünyada e, ailesiyle bir olanın ahirette bir olma durumu çok nadirdir. Yani o kişilere şefaat özelliği verilmesi e, gibi olacak ki onlar Allah-u Teala bir kişinin yüz hürmetine bir arada tutabilsin. Şimdi bazen duyar, duymuşsunuzdur bu kendini söze hoca zanneden kişilerin. İşte Allah-u Teala işte kabir, şey, cehennemdeki kişi ailesinden kişinin yerine bir melek getiriyor. Onun yerine cennette o onlara eşlik ediyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Onlar küllü yalan iftiradır Allah-u Teala'ya. İşte ayet nettir diyor. Kişinin ahir, e, mahşerden sonra cennet cehennem olayında en büyük üzüntüsü ailesinden ayrı düşmektir. Nasıl düşüyor? Cehenneme ve cennete düşerekten. Cennet de e, yedi kapı, sekiz kapı bölge olarak da düşünebilirsiniz bunu. Hepsi ayrı ayrı bölgelerde de olabilir. İşte kişinin ailesinden ayrı olması çok büyük e, üzüntü kaynağıdır burada. O nedenle yani bu dünyadayken nasıl birlikteyse insanlar amel, inanç, itikat olarak da ahirette bir olabilmeleri için aynı yaşantı süre içerisinde olmaları lazım ya da Allah tarafından o aileye bir şefaatçi olabilmelerini nasip etmesi lazım inşallah. Dediğim gibi genel anlamda baktığımızda ölümün kazandırdıkları var ve geri dönüşü olmayan bir yolculuk. Hatta insanlar ya Rab işte benim ölümümü ertele, dünyada biraz daha kalayım, salih ameller işleyeyim, iman edeyim, ondan sonra canımı al derler. Artık burada geri dönüşü olmayan bir yola girildiğinde Rabbimiz belirtmiş oluyor. Genel anlamıyla ölüm bu şekilde eksik, belki es geçtiğimiz yerler olabilir. Yani toplamda toparlarsak dediğimiz gibi Allah-u Teala adil sıfatıyla kader planı çerçevesinde seri hesabını görüp kişi ölürken gideceği dahi gösterilir. Yani mahşerdeyken e, hesap yapılmaz. Sadece mahşerde herkesin e, e, sevk edildiği bir yer, o alanda e, herkes diz çökmüş olarak bekleyip kitapları önünden sağından verilenler var. Bunlara içerir. İnşallah bir sonraki videomuz dediğim gibi ölümden sonraki e, dirilişten başlayıp cennet cehenneme sevk edilişi anlatacağız Rabbimizin izniyle. E, ve akabinde İsa Mesih'in ismi nedir, ne olabilir işleyeceğiz. E, Rabbime emanet olun. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere.